Elimde sükutun nabzını dinle, dinle de gönlümü alıver gitsin Saçlarımdan tutup kor gözlerinle, yaşlı gözlerime dalıver gitsin Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol Irak'ta Yolu tam dönerken arkana bak da, köşede bir lahza kalıver gitsin Ümidin yılların seline düştü, saçının en titrek teline düştü Kuru yaprak gibi eline düştü, istersen rüzgara salıver gitsin